Türkiye'nin ve dünyanın gündeminde aşı var. Ben de bu hafta size bir soru yönelttim. Dedim ki bu pazar günü de bir marka hikayesi mi yapalım yoksa aşılarla alakalı size bir video çekeyim mi? Anket sonuçları ekranda gördüğünüz gibi, dolayısıyla bu hafta sizlerin de isteğiyle aşılara bakacağız. Sinovac'la BioNTech'i karşılaştıracağız. Ben bu konunun tabii ki uzmanı değilim. Bu alanda bir eğitimim yok. Size de direkt olarak şu aşıyı olun, bu aşıyı olun gibi zaten kesinlikle bir yönlendirme yapmayacağım. Peki bu videonun amacı ne? Bugün biz insanların aklına en çok takılan sorular eşliğinde iki aşıyı daha yakından tanıyacağız ve karşılaştıracağız. Bunu yaparken de önemli çalışmaların sonuçlarına bakacağız, bilimsel yayınlara bakacağız. Yani bilimsel bir yaklaşımla aşıları birbiriyle karşılaştırmış olacağız. Sonuç olarak sizler de videoyu izleyenler olarak bu yaptığımız bilimsel değerlendirme neticesinde hangi aşının sizin için daha uygun olabileceği noktasında daha net fikirlere sahip olacaksınız. Videoyu hazırlarken birçok kaynağa baktım. Bunların içerisinde haber kaynakları da var. Resmi, bilimsel yayınlar da var. Hepsini açıklamaya ekleyeceğim. Sizler de muhakkak göz atın bunlara. Eğer diyorsanız ki ben herhangi bir konuda karar alırken, hele hele böyle önemli bir konuda karar alırken bilimsel bilgilere bakarım, bunları değerlendiririm, özümserim ve kararımı ona göre veririm. Bu video tam size göre, farklı düşünenlere güle güle. Şimdi ilk olarak aşılarla alakalı mevcut istatistiklere bir bakalım. Ekranda görmüş olduğunuz veriler Our World in Data'dan alınmış olan veriler ve bu verilere göre 18 Haziran itibariyle Kanada nüfusunun %66,18'i aşılanmış. İsrail'de bu oran %63,44, Amerika'da %52,71, İtalya'da ve Almanya'da da %50'nin üzerinde. Bu veriyi şöyle yorumlamamız gerekiyor. Örneğin Kanada için nüfusun %66,18'i aşılanmış dedim. Burada bir doz aşı alanlar da hesaba katılıyor. Yani iki doz aşısı birden tamamlanmış kişiler değil sadece bu istatistik. Tabii ki iki dozu tamamlananlar %66,18 olsaydı çok daha iyi bir aşılanma oranı olmuş olacaktı. Şimdi görsele tekrar baktığımızda ülkemizi, Türkiye'yi %31,19'da görüyoruz ve aslında bu oran diğer ülkelere nazaran bir hayli düşük. Fakat gelin burada veriye biraz daha yakından bakalım. 14 Haziran tarihine gidelim. Orada Türkiye'deki aşılama oranının %24,86 olduğunu görüyoruz. 18 Haziran'da ise yani sadece 4 gün sonra %31,19. Yani bu şu anlama geliyor. Türkiye 4 günde %6,33 gibi ciddi bir ilerleme kaydetmiş aşılamada. Şimdi de Sağlık Bakanlığı'nın aşıya yönelik hazırlamış olduğu bir site var. Böyle sitelerin kesinlikle yapılması ve halkın bilgilendirilmesi gerekiyor. Bu sitedeki istatistiklere bakalım. Burada 19 Haziran'a dek toplamda 40 milyon 698 bin 704 aşının uygulandığını görüyoruz. Aşı uygulanan kişi sayısı ise 26 milyon 372 bin 725. 2 doz aşısını tamamlayan kişi sayısı ise 14 milyon 325 bin 979. Yani nüfusumuza göre yüzdesel anlamda baktığımızda bu durum şu an için çok parlak bir durum değil.
Fakat son günlerdeki o hızlı ivme bizi umuyorum ki yerlere taşıyacak. Tabii ki bu ivmede aşının artık pek çok yaş grubuna, pek çok meslek grubuna açılmasının büyük payı var. Şimdi genel olarak istatistiklere baktık fakat hem aşısını yaptıranların hem de aşı olmayı düşünenlerin aklında çeşitli sorular var. İşte biz de şimdi bu sorular üzerinden aşıları birbiriyle karşılaştıracağız. Şimdi ilk sorumuz şu: aşılar nasıl çalışıyor? Vücutta nasıl bir fonksiyon gösteriyor? Ve bizim DNA'mızı etkiliyorlar mı? Türkiye'de bildiğiniz gibi iki tane aşı şu anda uygulanıyor. Biontech ve Sinovac. Biz de bunları karşılaştıracağız zaten. Sputnik aşısının da geleceği söyleniyor. Biontech aşısı bir mRNA aşısı, yani messenger RNA, haberci RNA. Bu aşıda ne yapılıyor? Sentetik olarak mRNA üretiliyor ve bizim vücudumuza aşıyla enjekte ediliyor. Bu mRNA'ların hücrelerin içine girmesini sağlamak amacıyla mRNA'lar yağ yani lipitle kaplanıyorlar ve bu şekilde hücre içine girebiliyorlar. Peki buradaki amaç ne? Neden mRNA aşıyla bizim vücudumuza enjekte ediliyor? Çünkü bu mRNA hücre içine girdikten sonra spike protein dediğimiz yapıları oluşturuyor. Vücudumuz bu spike hücreleri tanıyor ve antikor üretiyor. Ardından T hücreleri, yani bir nevi bağışıklık hücreleri olan T hücreleriyle antikorlar virüslere karşı savaşıyorlar. Biraz önce dedim ya, mRNA hücreye giriş yapıyor. Şimdi lise biyoloji derslerinden hatırlarsınız, hücrenin içerisinde sitoplazma dediğimiz bir sıvı var. İşte bu mRNA fonksiyonunu o bölgede yerine getiriyor. Yani hücrenin çekirdeğinin içine girmiyor. Bu neden önemli? Çünkü hücrenin çekirdeğinin içerisinde bizim DNA'mız var. Genetik kodumuz var. Yani diyeceğim o ki aşının bizim genetik kodumuzu değiştireceği, bizim DNA'mızı değiştireceği, zarar vereceği yönündeki söylemler bu yaptığım açıklama çerçevesinde bilim adamları tarafından yalanlanıyor ve bunların birer spekülatif söylem olduğu, birer safsata, uydurma söylem olduğu açıklanıyor. Peki Sinovac nasıl bir aşı? Sinovac da inaktif bir aşı, yani etkisizleştirilmiş bir virüs var içerisinde. Ve bu yöntemle bize bağışıklık kazandırıyor. Dolayısıyla iki aşının da farklı prensipleri var. Fakat genetik yapımıza zarar verdiği gibi iddialar asılsız olduğu dile getiriliyor ve mRNA yaklaşımıyla aşı geliştirilmesi çok daha yeni bir yaklaşım, yeni bir teknoloji. Şimdi gelelim bir başka kritik soruya. Aşı çok kısa sürede geliştirildi. O zaman bu aşıya nasıl güveneceğiz? Yakında size bir biyoteknoloji şirketinin hikayesini anlatmayı planlıyorum. Hakikaten muhteşem bir başarı. Orada da değineceğim. Normalde bir ilacın piyasaya çıkması çok uzun yıllar alıyor. Aşılar için de bu durum böyle. Çünkü öncelikle çeşitli deney süreçleri var ve deneyler bildiğiniz gibi hayvanlarda yapılıyor. Sonra da insanlar üzerinde de deneyler yapılıyor. İnsanların vücudunda yapılan bu deneylerle o uzun zaman diliminde bu aşının, ilacın bir yan etkisinin olup olmadığı araştırılıyor. Fakat bildiğiniz gibi pandemi döneminde acil olarak bir aşıya ihtiyacımız var ve her şey çok hızlı gelişti. Bununla birlikte buradaki açıklama da şu şekilde. Her ne kadar aşılar çok hızlı geliştirilse de, geliştirilmek zorunda kalsa da aslında aşılara temel teşkil eden teknolojiler zaten var olan, üzerinde çalışılan teknolojilerdi. Bu ne demek? Virüsün hakikaten ortaya çıkacağını biliyorlar mıydı yani? Bu hakikaten planlanmış, kurgulanmış bir şey mi? Hayır, bunları kastetmiyorum.
Kastettiğim şey şu, örneğin mRNA aşısı üzerinde BioNTech zaten çalışıyordu. Sinovac'ın inaktif aşı yaklaşımı zaten var olan bir şeydi, inaktif aşı. Peki bu şirketler yeni olarak ne yaptılar? Koronavirüsü aldılar, gen yapısını incelediler ve onun gen yapısına yönelik olarak bu bahsettiğim teknolojileri uyarlayıp geliştirip ona özgü aşı ürettiler. Mesela Profesör Doktor Uğur Şahin dünyaca ünlü bir yayın olan Lancet'ta, ki birazdan bahsedeceğim ondan, okuduğu makale neticesinde koronavirüs hakkında bilgi sahibi olduğunu söylüyor ve oradan bir öngörüde bulunup bu alanda çalışmaya başlıyor BioNTech. Yani olayın pandemiye dönüşme riski hakkında oradan bilgi alıyorlar ve çalışmalarını koronavirüse yönelik yürütmeye başlıyorlar. Yani kısacası evet, aşılar çok hızlı piyasaya sürüldü fakat aşıların teknolojileri zaten hazırdı. O teknolojiler sadece koronavirüse uyarlanmış oldu ve ona yönelik aşılar geliştirildi. Şimdi önemli sorulardan bir tanesi yine, ki bütün sorular çok önemli aslında. Hangi aşı daha çok koruyor? Hangi aşının daha koruyucu olduğu noktasında bilim dünyası aşıların üretmiş olduğu antikor seviyelerine referans alıyor. Tabii ki bununla alakalı çalışmalar yürütülüyor ve çalışma sonuçlarına bakılıyor ama antikor üretim seviyesi yüksek olan aşının koruyuculuğu da tahmin edebileceğiniz üzere daha yüksek oluyor. Şimdi sizlerle bazı bilimsel veriler üzerinden hangi aşının daha koruyucu olduğuna bakalım. Ekranda görmüş olduğunuz çalışma The New England Journal of Medicine'da yayınlandı ve Pfizer'le BioNTech desteğiyle yapıldı bu çalışma. 10 Aralık 2020'de yayınlanan bu çalışma BioNTech aşısına dair ilk güvenilir veriler arasında. Bu çalışmaya göre ekranda da gördüğünüz gibi ilk doz sonrası BioNTech %52,4 koruyuculuğa sahip. İkinci doz yapıldıktan sonra 7 gün sonrası bu oran %90,5'e yükseliyor. Ardındansa %94,8'e kadar çıkıyor. BioNTech ile alakalı bir diğer önemli çalışma da İsrail'de yürütüldü. En başta verdiğim istatistikleri hatırlarsanız İsrail'in aşılanma oranı gayet iyi seviyelerdeydi. %60'ın üzerindeydi. İşte İsrail'de yapılan çalışmalar neticesinde ortaya çıkan sonuçlar da şöyle. Ekranda gördüğünüz bu sonuçlar 15 Mayıs 2021'de Lancet'ta yayınlandı ve BioNTech aşısının ikinci dozunu yaptırdıktan 7 gün sonraki oranları görüyoruz. Tüm yaş gruplarını referans alırsak %95,3 gibi bir etkinlik söz konusu aşıda. Asemptomatik vakalarda etkinlik oranı, başarı oranı %91,5, semptomatik vakalarda %97, hastaneye yatışları önlemede %97 üzerinde yine ve ölümlü vakalarda da %96,7 gibi yine çok ciddi yüksek bir başarı oranı söz konusu. Burada ise yine BioNTech aşısının 2 doz yapıldıktan 14 gün sonraki etkisini görüyoruz. Biraz önceki 7 gün sonraki etkiydi. 14 gün sonrasında tüm kategorilerde başarı oranı yaklaşık olarak biraz önceki duruma göre, yani 7 gün sonrasına göre 1 puan, 1,5 puan, 2 puan daha yüksek, yani daha pozitif bir durum söz konusu. Kısacası yapılan önemli bilimsel çalışmalara baktığımızda BioNTech aşısı her halükarda %90'ın üzerinde bir koruyuculuk sağlıyor. Peki Sinovac'ta durum ne? Sinovac tarafında BioNTech'te olduğu gibi Böyle derli toplu çalışmalar çok yok. Araştırmalar daha çok çeşitli ülkelerde, farklı ülkelerde dağınık şekilde yapılmış o ülke özelinde. Bu ülkelerden bir tanesi de ülkemiz, bildiğiniz gibi faz 3 çalışmaları Sinovac'ın Türkiye'de de yürütüldü. Hacettepe Üniversitesi'nin ortaya koyduğu sonuçlara göre hastane yatışını önlemede %100 başarılı Sinovac. Genel etkinlik oranı ise %83,5. Yine çeşitli ülkelerde de çalışmalar yürütüldü. Brezilya gibi örneğin, oralarda da farklı oranlar var. Dünya Sağlık Örgütü'ne bakalım bir de. Dünya Sağlık Örgütü'nün yayınladığı sonuçlara göre de %51'lik bir etkinlik oranı söz konusu. Hastaneye yatışı engelleme noktasında Dünya Sağlık Örgütü de %100 olduğunu söylüyor. Yani kısacası ağır durumlarda, hastaneye yatışı gerektirecek durumlarda, bu gibi olumsuz durumlarda etkinlik oranı çok yüksek ama herhangi bir şekilde virüse yakalanma, genel anlamda virüse yakalanmada etkinlik oranı %50 seviyelerinde gözüküyor. BioNTech ile ilgili verdiğim verileri hatırlayacak olursanız, bilimsel yayındaki verileri, BioNTech ilk dozdan sonra zaten %50 seviyelerinde, %50'nin biraz üzerinde 52 idi, bir etkinlik seviyesine ulaşıyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün verisine göre ise Sinovac bu orana ancak ikinci dozda ulaşabiliyor. Peki şunu merak edebilirsiniz. Sinovac ilk doz neticesinde ne kadarlık bir koruma oranına, etkinlik oranına erişiyor? Ne yazık ki bununla alakalı da çok güvenilir diyebileceğim, en azından ben bir kaynağa rastlamadım. Bu şekilde bir bilimsel yayın direkt olarak çok güvenilir bulabileceğim bir şeye rastlamadım. Çıkan haberlerde de farklı değerlerin telaffuz edildiğini görebiliyorsunuz. Ama bunların kimisi çok küçük gruplarla yapılmış, güvenilir olmayan çalışmalar. Örneğin basına yansıyan çalışmalardan bir tanesi Şili'de yürütülen bir çalışmaydı. Ama araştırmacıların yorumları çok kayda değer bir çalışma olmadığı yönünde bu Şili'de yürütülen çalışmanın. O çalışmaya göre ilk doz sonrası Sinovac koruyuculuğu sadece %3. Fakat dediğim gibi çok kayda değer bir çalışma olarak değerlendirilmemiş. Geldik bir başka soruya, aşılar varyantlar üzerinde de etkili mi? BioNTech bu konuda iddialı. Uğur Şahin BioNTech'in 30'a karşı varyantta etkili olduğunu belirtmişti. Varyantlar konusunda Sinovac'la alakalı yine söylediğim gibi çok net açıklamalar, çok güvenilir açıklamalar ben görmedim. Sadece etkili olabileceğine dair öngörülerin olduğunu okudum. Benim karşıma da çıkmamış olabilir. Sizlerin yine tabii ki eğer bu konuda endişeleriniz varsa araştırmanızı tavsiye ederim. Bir diğer soruya geçiyoruz. Aşılar pıhtılaşmayla alakalı sorun yaratıyor mu? Şimdi bizim ülkemizde uygulanan BioNTech ve Sinovac aşılarında bu şekilde raporlanan bir durum, çok dikkat çeken bir durum, basına yansıyan bir durum olmadı. Fakat bununla birlikte AstraZeneca Oxford aşısı ve Johnson & Johnson aşılarında böyle bir problem söz konusu oldu. Çok sayıda olmasa da ölümler gerçekleşti. Bu nedenle Johnson & Johnson aşısının Amerika Birleşik Devletleri'nde bir süre uygulanmasına ara verilmişti. Ayrıca örneğin Belçika'da da ölüm vakası görüldü ve onlar da benzer bir tutum sergiledi. Norveç'te almış olduğu Johnson & Johnson aşılarını bekletme kararı aldı. Şu an bizim ülkemizde zaten bu aşılar olmadığı için biz BioNTech ve Sinovac üzerinden değerlendirme yaptığımız için Bizde en azından böyle bir problem gözükmüyor. Bir diğer çok araştırılan konu da aşı kısırlık yapar mı? Aşının kısırlık yaptığına dair henüz kesin bir bulgu yok. Fakat kısırlık yapmayacağını söylemek de en azından şimdilik %100 mümkün değil. Çünkü bu uzun vadeli bir etki olarak belki ortaya çıkabilir. Bununla birlikte bu söylemin daha çok birçok insanı korkutmak amacıyla ortaya atıldığı daha yüksek bir ihtimal gibi gözüküyor diyebiliriz. Neden böyle konuşuyorum? Çünkü kısırlık yaptığına dair herhangi bir bilimsel delil, bilimsel bir yaklaşım yok. Bu daha çok halk arasında, toplumlar arasında kulaktan kulağa yayılan bir şehir efsanesi gibi gözüküyor şu an. Bu arada aksi yönde çok yakın dönemde yayınlanmış bir çalışma var. 17 Haziran'da yayınlanmış. Bu çalışma, ekranda görmüş olduğunuz çalışma Moderna ve biontech aşısı olanlar üzerinde yürütüldü. Bu iki aşının ortak özelliği ne? İkisi de mRNA aşısı. 25-31 yaş arası 45 erkekte bir çalışma yapılmış ve aşının sperm sayısını ve kalitesini etkilemediği gösterilmiş. Bu da dolayısıyla kısırlık yapmadığını destekleyici noktadaki bir çalışma. Fakat bu çalışmanın var olduğu kesinlikle kısırlık yapmadığı anlamına da gelmiyor dediğim gibi. Yine bir diğer kritik konu, biontech aşıları kalpte bir hasara, probleme sebebiyet veriyor mu? Şimdi kalp kası iltihabı denilen bir problem var. Miyokardit. Amerika Birleşik Devletleri'nde mRNA aşısı olduktan sonra miyokardit problemi yaşayan insanlar oldu. 16-24 yaş arası kişilerde ikinci doz alındıktan sonra bu problem görülmüş. 283 kişi de bu problemle karşılaşılmış. Tabii ki toplam yapılan aşı sayısına oranladığımızda düşük bir istatistik. Fakat direkt olarak da bu miyokardit vakalarının Pfizer aşısından veya Moderna aşısından kaynaklı olmadığı araştırma neticesinde ortaya çıkacağı da belirtiliyor. Yani gerçekten bu aşılar mı buna sebebiyet verdi yoksa başka sebeplerle mi bu miyokardit problemi bu kişilerde ortaya çıktı? Geldik yan etkiler konusuna. Önce kısa vadedeki yan etkilere bakalım. Zaten aşı olanlar bu kısa vadedeki yan etkileri bir gün iki gün hissettiler. Biontech aşısında yorgunluk, baş ağrısı, kas ağrısı, soğuk terleme, ateş, mide bulantısı gibi yan etkiler söz konusu. Yine Sinovac'ta da benzeri yan etkiler var. Mide bulantısı gibi, yorgunluk gibi, kas ağrısı gibi. Fakat Sinovac aşısı olanlarda yan etkilerin, bu kısa süreli yan etkilerin daha hafif nüksettiği, biontech aşısı olanlardaysa daha ağır nüksedebildiği belirtiliyor. Zaten kişilerin subjektif değerlendirmelerine de baktığımızda aşı olan kişilerin böyle olduğunu görebiliyoruz. Ki aşılar uzun vadede yan etki yapar mı? Herkesin kafasındaki kritik sorulardan bir tanesi. Daha önce konuşmuştuk ya, aşıların bu kadar hızlı geliştirilmesi. İşte o nokta bu endişeye sebebiyet verdi. Uzun vadeli yan etkilerin araştırılıp araştırılamaması konusu burada ortaya çıktı. Zaten bu nedenle verilen onaylarda acil kullanım onayı olarak geçiyor. Şimdi aşılama belirli bir süredir devam ediyor. Kısa vadede çok ciddi yan etkiler görülmedi. Kısa vadeden kastım sadece o ilk 1-2 günde yaşanan genel kısa yan etkiler değil, kısa vadeli yan etkiler değil. İşte 5 aylık, 6 aylık periyotlarda belki ortaya çıkabilecek yan etkiler.
Çok çok ciddi yan etkiler yok. Bazı bahsettiğim bu noktaya kadarki problemler dışında. Ki belirttiğim gibi o problemlerin hepsinin de aşıyla alakalı olduğu henüz ispatlanmadı. Peki daha uzun vadede yan etkiler ortaya çıkabilir mi? Çıkamaz denilemiyor bilim dünyasında. O nedenle aşı noktasındaki bu endişe devam ediyor olacak. Fakat burada da bu noktaya kadar bahsettiğim çerçevede koruyuculuk anlamında çeşitli konularda Sinovac daha geride kalmış gibi gözükse de bu yan etki anlamında Sinovac'ın yan etkilerinin daha düşük olabileceği de bilim adamları tarafından belirtiliyor yine. Peki alerjisi olanlar biontech aşısı mı olacak yoksa Sinovac aşısı mı? Bu noktada İngiltere İlaç ve Sağlık Ürünleri Denetim Kurumu'nun yapmış olduğu bir açıklama vardı. Ve o açıklamaya göre kuvvetli alerjik tepki gösteren kişilerin biontech olması önerilmiyordu. Çünkü alerjisi olan bazı sağlık çalışanlarında problemler görüldü. Bu bahsettiğim alerjiler ne? İlaç alerjisi, gıda alerjisi, aşı alerjisi gibi alerjiler. Hatta bu kişiler eğer ilk dozu aldıysa ve alerjik bir problem ortaya çıktıysa ikinci dozu almamaları gerektiği söylendi. Bunun dışında ben kendim araştırma yaparken izlediğim bazı videolarda ve okuduğum bazı röportajlarda aslında burada bahsedilen alerjinin çok ciddi alerjiler için geçerli olduğu ifadesini okudum. Yani çok ciddi üst düzey alerjiler söz konusuysa bu kişiler biontech aşısından uzak durup Sinovac aşısını tercih etmeli şeklinde. Mesela Profesör Doktor Mehmet Ceyhan'ın Sözcü TV'ye verdiği bir röportaj vardı. Orada bu minvalde bir açıklama yaptı. Bu söylemin nadir görülen alerjiler için, hatta kişinin kendisinin farkında bile olmadığı alerjiler için geçerli olduğunu ifade etti. Bunun dışında Hacettepe Üniversitesi'nden Profesör Doktor Murat Akova da BBC'ye verdiği röportajda benzer bir ifade kullanıyor. Profesör Doktor Akova da aşıya ağır alerjik reaksiyonların büyük çoğunluğunun daha önce geçmişinde ciddi alerjik reaksiyonlar göstermiş kişilerde görüldüğünün altını çizdi. Akova, yani bu kişiler genelde çantalarında adrenalin enjektörü taşırlar. O düzeyde bir geçmişte alerjik reaksiyondan bahsediyoruz. Bu da çok nadir rastlanan bir şey yan etki. Dolayısıyla saman nezlesi var, ilaca alerjim var, astımım var, kurdeşen döktüm gibi sorular geliyor. Bu tür şeyler aşı yapılmamayı gerektirecek bir durum değil dedi. Alerji ile alakalı herhangi bir endişesi olan, alerjisi olan kişilerin hastane ortamında aşılarını yaptırmaları tavsiye ediliyor ve aşı yapıldıktan sonra da 30 dakika boyunca herhangi bir ihtimale karşı rahat bir şekilde müdahale olabilmesi için hastaneyi terk etmemeleri öneriliyor. Biraz daha farklı bir soruya gelelim. Aşı olanlar maskesini çıkarabilir mi? Bu konuda farklı görüşlerin olduğu konulardan bir tanesi. Türkiye'de de farklı farklı görüşler var. Dünyada da farklı farklı görüşler var. Peki maskenin çıkarılmaması gerektiğini savunanlar neden böyle bir şey söylüyor? Çünkü aşıların etkinlik oranlarına baktık. Yine de herhangi bir problemle karşılaşma ihtimalimiz, hafif seyrede olsa koronayla karşılaşma ihtimalimiz aşı olsak bile var. Bu da tabii ki yine bulaş riskini artıracak birilerinin koronaya yakalanması. O nedenle tam anlamıyla bir toplumsal bağışıklık kazanana kadar maskelerin çıkarılmaması Öneriliyor bazı uzmanlar tarafından. Son olarak kimin hangi aşıyı tanıdığı ile alakalı biraz konuşalım. Avrupa'da onaylanan aşılar arasında Biontech, Moderna, AstraZeneca gibi aşılar var. Fakat Sinovac bu aşılar arasında yok, Sputnik de yok. Dünya Sağlık Örgütü de aslına bakarsanız Sinovac'ı çok yakın bir süreçte tanıdı. 1 Haziran 2021'de. Daha önce tanıdıkları bir Çin aşısı vardı. O aşı Sinopharm'dı. Şimdi Avrupa Çin aşısını tanımadığı için bize daha sonra Sputnik de gelecek biliyorsunuz. Onu da tanımıyorlar. Dolayısıyla burada şöyle bir durum söz konusu oluyor. Eğer Avrupa'ya bir seyahat etme durumunuz, eğitim için gitme gibi bir durumunuz söz konusuysa Avrupa Birliği aşı pasaportunu uygulamaya geçireceği için 1 Temmuz'dan itibaren burada çeşitli problemlerle karşılaşılabilir. Fakat Avrupa'nın ilaç onay kurumundan yani EMA'dan Sinovac, Sputnik gibi aşılar onay alırsa bu problem ileride ortadan kalkmış olur. Peki hiç mi seyahat edilemeyecek? Muhtemelen seyahat edilebilir olacak tabii ki ama karantina koşullarının uygulanması gerekecek. Bu videoda olabildiğince Sinovac ve Biontech aşılarını hepimizin aklındaki sorulardan yola çıkarak karşılaştırmaya çalıştım. Umarım sizlere faydası olmuştur ve aşı seçiminizi yaparken kendiniz için en uygun olan aşıyı seçmeniz noktasında katkı sağlar sizlere. Belirttiğim gibi kesinlikle sadece burada söylediklerimi baz almayın. Aşağıdaki kaynakların hepsini detaylı şekilde okuyabildiğiniz kadar okuyun. Bunlar haricinde farklı kaynaklara ulaşın. Farklı kişilerden, doktorlardan tabii ki tıp insanlarından alabiliyorsanız görüş alın ve kendiniz için en doğru olan seçimi yapmaya çalışın. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşüyor olacağız. O videoma dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.